Selamlar dostlar, Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere bu sabah saatlerinde Bitcoin'de ve genel kriptoda da önemli bir gerileme, büyük bir gerileme yaşanmış durumda. Bu da altcoin'leri fazlasıyla etkilemiş durumda. Bunların üzerine durunacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ekstra olarak da günlük ek gelir elde ettiğimiz, aktif olarak kullandığımız bir platformu açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Sizler de girip kazanmak için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olarak bonuslarınızı alıp kazanmaya başlayabilirsiniz. Detaylı incelemeler videosunda arkadaşlar açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Platforma göz atabilirsiniz. Luna Classic kısmıyla başlayalım hızlı bir şekilde. Fiyatların 4.084 dolarlara kadar çekildiğini görüyoruz ki baktığımızda 4.086'lardan 4.084'lere doğru bir iğnelemede sabah saatlerinde geldiğini gördük. Bu gerilemelerinden bir tanesi de tabii ki Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin 27.800-27.700 dolar değerlerinde ilerlerken sabah saatleriyle birlikte 26.900 dolarlara kadar bir iğneleme gerçekleşti. Bu çöküşün sebeplerinden de ortaya atılan iddiaları videonun sonuna doğru inceleyeceğiz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde Luna Classic tarafındaki gelişmelere bakalım. Luna Classic tarafından arkadaşlar önemli haberler paylaşıyor ve Terra Money, Edward Kim'in uygulama zinciri Block Entropy fiyatını yükseltmeyi test ediyor diyerek bize bir haber gönderilmiş durumda. Bu haberin de açık detaylarına baktığımızda Terra Classic Dev L1 görev gücü ile birlikte Edward Kim'in All-Chain Block Entropy'sinin açıklandığını ve Luna Classic fiyatlarının 1 dolara kadar yükselme ihtimallerinin olduğunu bizlere belirten açıklamalar var. Ve bu yeni kullanım durumlarının açıklaması ile birlikte de lunc fiyatları yükselecek diyerekten de önemli iddialarda bulunulmuş durumda. Edward Kim'in Block Entropy açıklaması tanıtmasından sonra da arkadaşlar tabii ki yeni kullanım örnekleri Luna Classic topluluğu tarafından paylaşılmaya başlandı ve 31 Mayıs ile birlikte de kostümlü prova yükseltmesi planlandığını söyleyebiliriz. 8 doğrulayıcı test yükselmesiyle ilgi gösterdiğini ve buna yönelik hamleler yaptığında bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Bu tarz adımlar tabii ki Lunchburn Army'nin paylaştığı gönderiler vesaire, bunlar da Block Entropy'nin pozitif Luna Classic hamleleri olduğu düşünülüyor. Fiyatlarında yükselme beklentisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki yükselme belirtisi Bitcoin'in de yükselmesiyle birlikte olabilir. Bunu da özellikle belirteyim. Bitcoin bu dalgalanmaları fiyat gerilemesinden etkilenecektir elbette. Tabii ki bu 14 Haziran'da da özellikle Kozvaz'ın parite yükselmesi tarihi olarak açıklandığı için Haziran ayındaki önemli gelişmeler ve 14 Haziran'daki yükseltmeyi bir arada kullanılmasıyla birlikte de fiyatlarda bir yükseliş söz konusu olabilir. Baktığımız zaman Mr. Diamond'ın da bu Block Entropy gönderisini paylaştığını görüyoruz arkadaşlar ve L1 görev gücünün Luna Classic yakmak için tasarladığı blockchain destekli yapay zeka oluşturma motoru Block Entropy'yi bizlere burada NFT haline getirecek ve halka açık satılacağını sunacağın projeleri bizlere belirtilmiş durumda. Bunlar da ciddi anlamda önemli hamleler olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Luna Classic yakma ve Luna Classic geliştirme adına.
Ve bunun haricinde de yakımlara baktığımızda geçtiğimiz 29 Mayıs tarihinde 539 milyonluk bir yakım gerçekleştirirken dün de 271 milyonluk bir yakım gerçekleşti arkadaşlar. Yakım miktarlarında ciddi bir yükseliş olması Binance'in özellikle Haziran ayındaki yakımların bizlere fazlasıyla gelmesinin pozitif etkilerini göreceğiz gibi hissediyoruz arkadaşlar. Bu hamleler bizler için önemliyken stake oranlarında neredeyse 1 trilyona ulaşacağını, %14,42 civarlarında devam ettiğini söylemekte fayda var. Hızlı bir şekilde Luna Classic kısmından ayrılıp genel kripto ve Bitcoin fiyatları üzerine bakacak olursak arkadaşlar, incelemeyi yaptığımızda çarpıcı iddialarda bulunan ve hazırlanan Amerika, Çin kriptoda büyük kazanmak üzere diyerekten bir Çin'in Web3 projesi kripto hamlesi bildiğiniz üzere 1 Haziran'da, yani yarın gelecek. Bunlara Çin'in ciddi anlamda kazanmaya ve Amerika'ya nispet yapar gibi açıklamalarda bulunduklarını görüyoruz. Bu tarz gelişmeler bizler için ciddi anlamda önemli olacak ki zaten bildiğiniz üzere bu görselde de 14 Haziran tarihi bizler için önemli olarak paylaşılmıştı. 14 Haziran tarihinin bizlere paylaşılması 1 Haziran'da Hong Kong ve Çin Web3 projelerin gündeme gelmesiyle birlikte Haziran ayının Luna Classic ve genel kripto için hareketli geçeceğinin göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Bunun haricinde de arkadaşlar gündemde kripto piyasasının düşüşü yaşamakta, Bitcoin ve Ethereum cephesinde neler oluyor tarzı bir gündem söz konusu durumda ve 31 Mayıs'ta Asya saatlerinde keskin bir düşüş yaşandığını söyleyebiliriz diyerekten bu açıklamaları bizlerle sunulmuş durumda ve Bitcoin, Ethereum fiyatlarında bir düşme sebebi olduğunu görüyoruz. Ve bu düşmeyi bizleri bazı analizciler, bazı ekonomistler piyasanın yükselişe hazırlanması olarak yorumlarken arkadaşlar bazıları da gelişen negatif gelişmelerden olduğunu da söyleyen açıklamalar var. Borç tavan anlaşması nedeniyle baskı altına alınmaya kalmaya devam ettiğinde söyleyebiliriz ki özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto madencilerine %30'luk fazladan elektrik vergisi alınma söylentileri vardı. Bu da bir ciddi anlamda Bitcoin'i tabii ki zorluyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve ekstra olarak da kripto piyasasının düşmesine neden olan Asya saatlerinde Japon Merkez Bankası Başkanı Kazuo Ueda 31 Mayıs'ta yüksek enflasyon üzerinde ağırlıklı olduğu için sıkılaşma uyarısında bulunduğunu belirten açıklamalar yapılmış durumda. Ve bu açıklamalar ile birlikte de Bitcoin'deki gerilemeyi gördük ve Bitcoin bir dönüm noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin 200 WMA'ya düşerse de Ethereum 1800 doların altına ve diğer coinlerin de alta düşmesi muhtemel olarak görülüyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Kripto piyasasındaki hareketlilik, özellikle Çin ve Amerika tarafındaki hareketlilik Bitcoin'i etkileyecektir. Bitcoin'deki hareketlenme, yükselişler, düşüşler de altcoin'leri Luna Classic'i fazlasıyla etkileyecektir. Bunlara dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Haziran ayında da bir yükseliş beklentisi var ancak tabii ki piyasadaki dalgalanmalara her zaman hazır olmamız gerektiğini de sizlere ekstra olarak belirtmek isterim arkadaşlar.
Yine genel kripto piyasasında son dakika haberlerinde haberdar olmak için kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi aktif olarak günlük kazanç elde ettiğimiz shopping platformunun linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaştık. Girip o platformu inceleyerek de kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ekstra olarak da MEXC Global'in kanalımıza özel 20 dolar hediyeli bu açıklamalar ve yorumlar kısmında yine bağlantı linki bulunuyor. Sizler de buraya girip kayıt olarak arkadaşlar günlük olarak para kazanmaya başlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.